Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Bugün dersimizde 26. mektup 4. mebhas 5. mesele. Çok tartışılan, konuşulan, bazılarının sebebi dalaletine vesile olan bir mevzu, tartışma mevzusu. Nedir? Bir insan La ilahe illallah dese, Muhammedur Resulullah demese kurtulur mu? Yani sadece Allah'ı kabul etse, Muhammedur Resulullah demese kurtulur mu? Şimdiki güncel karşılığı bunun deizm. Şimdi bir ateizm var, Allah'ı kabul etmeyenler ateist deniliyor. Bir de deizm, deist deniliyor onlara da. Hani güncel oryantalistlerin tabirleri. Peygambere gerek yok. Ben Allah'ı kendim bulurum. Allah var derim ama Muhammed'i kabul etmem gerekmiyor gibi ifadeler. İşte Bediüzzaman Hazretlerine de bu sual soruluyor o zaman. Nedir sualin muhtevası? Bu. Saniyen mektubunuzda mücerret la ilahe illallah kafi midir? Yani Muhammedur Resulullah demezse ehli necat olabilir mi diye bir maksadı soruyorsunuz. Bunun cevabı çok uzundur. Yalnız şimdi bu kadar deriz ki, mektubunuzda soruyorsunuz. Bir insan la ilahe illallah dese, Muhammedur Resulullah demese kurtulabilir mi? Cennete gidebilir mi? Bu kelime olarak da böyle, bunun içini doldurmak noktasında da böyle. Mesela la ilahe illallah demek Kur'ansa Muhammedur Resulullah demek de sünnet-i seniyedir. Yani siz bu soruyu genişletebilirsiniz. Mesela Kur'an'ın dediklerini yapsa, sünnet-i seniye uymasa kurtulur mu diye çoğaltabilirsiniz, genişletebilirsiniz. İşte Allah'ın emirlerini yerine getirse, peygamberin dediklerini yapmasa kurtulabilir mi diye çoğaltabilirsiniz. Allah'ı kabul etse, peygamberi kabul etmese kurtulabilir misiniz diye sorabilirsiniz. Suali biraz daha genişletebilirsiniz. Dolayısıyla çok kıymetli bir mevzu. Son zamanlarda da yani malum cemaat yapılanmalarında da yurt dışına gidip hizmet edeceğiz adı altında aslında bunu biraz kullanmışlar herhalde. Hatta üstada da bu ithamı da dayandırarak işte Bediüzzaman da diyor Muhammed Resulullah demeye gerek yok. Sadece la ilahe illallah deseniz yeter diye böyle bir iftira atmışlar. Halbuki Bediüzzaman Hazretleri bu soruya cevap veriyor ne olduğunu. Fakat şartları var bunun. Yani la ilahe illallah diyen kurtulur mu kurtulmaz mı? Muhammed Resulullah demek şart mı değil mi? Yerine ve zamanına göre değişiyor o. Bediüzzaman Hazretleri bunu anlatacak şimdi.
Diye bir maksadı soruyorsunuz. Bunun cevabı çok uzundur. Yalnız burada şu kadar deriz ki kelime-i şehadetin iki kelimesi birbirinden ayrılmaz. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kelime-i şehadetin veya kelime-i tevhide göre düşünsek la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kelime-i şehadetin iki kelamı birbirinden ayrılmaz. Birbirini ispat eder, birbirini tazammun eder, biri birsiz olmaz. Birbirini ispat eder. Allah varsa ne olması lazım? Habercisinin, elçisinin olması lazım. Peygamberin olması lazım. Peygamber varsa ne var? Demek ki bir ilah var. O ona peygamber, haberci olmuş, elçi olmuş. O zaman Allah'ın varlığı peygamberi, peygamberin varlığı da Allah'ı ispat eder. Fakat şeriatta, ilmi mantıkta bir bürhan-ı inni var, bir de bürhan-ı limni var. Yani bir eserden müessiri olan delil, bir de müessirden eseri olan delil. Allah'ın peygambere olan delili Allah var. Allah varsa peygamber var. Bu bir delil. Peygamber var. Peygamber varsa Allah var. Hangisi kuvvetli bir delil diye sorulsa peygamberin varlığı Allah'ın varlığına daha kuvvetli bir delildir. Ne demek? Bak iyi anlayalım. Allah'ın varlığı peygambere delil. Allah olur ama peygamber olmayabilir belki. Göndermemiş olabilir. Ama Allah yine var. Ama Allah varsa peygamber gönderir. Tamam. Ama Allah olup, yani Allah olmuş bazı kavimlere belki peygamber gelmemiştir. Hani 3-5 kişilik bir topla gelmemiş olabilir. Şimdi Allah'ı yok eder mi bu haşa? Olmaz. Ama peygamber varsa ne gösteriyor bize? Mutlaka Allah var ki peygamber gönderilmiş. Onun için peygamberin Allah'a olan delaleti Allah'ın peygamber olan delaletinden daha kuvvetlidir derler mantık ilminde. O zaman la ilahe illallah'a Muhammedur Resulullah daha kuvvetli bir delil. İkisi birbirinden ayrılmaz. Bunu İşaratül İcaz'da Üstad izah ediyor. Kısaca hatırımızda kalsın diye söyledik. Madem ikisi biri birini tazammun eder, biri birsiz olmaz. Hatta 11. sözde ne diyor? Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Şu kitabın içinde Çince yazılar olsa, hani biz bilmediğimiz için harf olarak, alfabe olarak, Kiril alfabesi olsa, çivi yazısı olsa, eğer bunu bir öğretmen bize anlatmazsa bu kitabın hiçbir kıymeti yok. Deseler ki ya bu kitapta kanser hastalığının çaresi var. İşte bu kitapta dünyanın en büyük hazinelerinin anahtarları var. Yerleri yazılı.
Sen o alfabeyi okumayı bilmiyorsan hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. İşte kainat kitabını Peygamber aleyhissalatu vesselam eğer bize tarif etmeseydi kainat kitabı anlaşılmaz bir kağıttan ibaret kalacaktı. Manasız bir kağıttan ibaret kalacaktı. Onun için Allah kainatı bu kadar güzel süslemiş bir kitap haline getirmiş. O zaman o kitabın harflerini, nakışlarını birisine önce tarif edecek. Sonra o tarif ettiği şahıs diğer insanlara tarif edecek. Evet. Madem Peygamber aleyhissalatu vesselam Hatemül Enbiya'dır. Bütün enbiyanın varisidir. Bütün enbiyaların artık torunu, varisi, bütün peygamberlerin de yaptığı bütün kulluk vazifelerini, ibadetleri, tebliğlerin hepsini tek başına anlatacak. Hatemül Enbiya'dır. Bütün enbiyanın varisidir. Elbette vusul yollarının başıdır. Şimdi mesela nasıl anlamaya çalışalım? Soy ağacı gibi düşünelim. Soy ağacı düşünelim. Mesela örnek veriyorum. Fatih Sultan Mehmet'in neslini çıkartacağız. Nereden ulaşılır Fatih'in nesline? En kolay. Bulunduğumuz asırdaki Fatih'in torunu olduğunu iddia eden bir adamın soy ağacına bakarsanız doğruysa Fatih'e sizi götürür. Peki Fatih'ten bu tarafa gelmeye çalışsak? Çok zor. Niye? Bilmiyoruz ki, oradan tanıdık, gördük, bildik, yaşayan bir adam yok. Oradan buraya gelmek zor. O zaman Fatih'e kavuşmak için vesile yolu bu asırdaki yaşayan birinden başlamak lazım. O zaman bütün peygamberlerin usulü dinlerine vesile olmanın en baş yolu son peygamberdir. En son gelenden başa doğru gidilir. En sondan nesle devam edilir. Mesela benim ceddime nasıl ulaşılır? Bana sorulur. Benim dedem sorulur. Dedeme ulaşılır. Dedemin dedesi sorulur. Ona dedesinin dedesi. Öyle gidilir. O zaman bizim neslimize, ceddimize, dedelerimize benimle ulaşılır. Bana gelmen lazım. İşte bütün peygamberlere ulaşmanın, bütün peygamberlerin anlattığı dini anlamanın en kısa yolu Peygamber aleyhissalatu vesselamın dinine veya onun anlattığına erişmektir. Evet, bütün vüsul yollarının başı Peygamber aleyhissalatu vesselam'dır. Onun cadde-i kübrasından hariç hakikat ve necat yolu olamaz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın gösterdiği yolun haricinde kurtuluş yolu olamaz. Umum ehli marifetin ve ehli tahkikin imamları, yani büyük alimlerin, allamelerin, müfessirlerin, ehli tahkik zatların imamları Sadi, Şirazi gibi derler. Muhales Sadi, Berahi, Necat Zafer, Buradan Çüzdar Mustafa. Ey Sadi, Saadettin Taftazani kendine diyor.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin haricinde kurtuluş yolu yoktur. Hem de kullu turuku mesdudu illa min hacel Muhammediye demişler. Yani Muhammed'in yolundan başka kurtuluş yolu, necat yolu yoktur demişler. Evet, fakat bazen oluyor ki Cadde-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam gittikleri halde bilmiyorlar ki Cadde-i Ahmediye'dir. Cadde-i Ahmediye'nin dahilindedir. Ama bazı zaman oluyor ki adam Peygamber Efendimizin yolundan, izinden gittiğini bilmiyor ama oradan gidiyor. Şimdi mesela buradan İstanbul'a gideceksin. Nereden geliyorsun? Yolun ismini bilmiyorsun ama gidiyorsun. Gideceğin yere yine gidersin. Ya işte o nerede? E90'dan mı geliyorsun? E60'dan mı geliyorsun? E95'ten mi geliyorsun? D100 karayolundan mı geliyorsun? Vallahi ben hangi yoldan geldiğimi bilmiyorum ama bir ana yol, buradan bindim geliyorum ben diyorsun. Yani nereden gittiğini bilmedin mi gidemezsin demek değil. Ha, bilmek çok kıymetli. Bu o demek yani. Veya işte Niğde Ankara veya Ankara İstanbul otoyolundan geliyorum. O zaman ne? Aslında herkes Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidiyor. Herkes Aleyhisselatü, ama bazısı bilmiyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidiyor. Hem bazen oluyor ki peygamberi bilmiyorlar fakat gittikleri yol Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Eczasından. Mesela tıpta da öyle. Mesela adam anlatıyor tıbbi bir meseleyi, yeme içme adetini anlatıyor. Aslında oruçta veya Peygamber Efendimiz sünnet senesi. Mesela diyor ki ayda 3 gün dolunay olduğu zaman diyor vücudu aç bırakın diyor. Aslında neyi? Eyyamı biz denilen oruçları tavsiye ediyor. Veya diyor haftada 2 kere diyor vücudu aç bırakın. İşte pazartesi, perşembe orucunu tavsiye ediyor. Bak adam ilmi bir şey anlatıyor, tıbbi bir şey anlatıyor. Aslında kimin yolu? Peygamber Efendimizin yolu. Bazısı da böyle. Aslında Peygamber Efendimizin yolundan gidiyor ama bilmiyor. Veya diyor ki işte sağ tarafınıza dönüp yatın, kalbiniz üstte kalsın, uyurken öyle uyuyun. Çünkü kalp basıncı pompalaması daha kolaylaşsın. Bak ne oldu? Aslında kimin tavsiyesi bu? Peygamber Efendimizin. Hem bazen oluyor ki peygamberi bilmiyorlar fakat gittikleri yol peygamberindir. Cadde-i Ahmediye'nin eczasındandır. Hem bazen oluyor ki bir keyfiyet-i meczubane ve bir haleti istiğrakkerane ile bir vaziyeti münzeviyane ile veya ve bedeviyane suretinde Cadde-i Muhammediye düşünmeyerek yalnız la ilahe illallah onlara kafi geliyor. Fakat bununla beraber en mühim bir cihet şudur ki ademi kabul başkadır, kabul adem başkadır. Bu çeşit cezbe ve ehli uzlet ve işitmeyen ve bilmeyen adamlar peygamberleri bilmiyorlar veya düşünmüyorlar ki kabul etsinler. O noktada cahil kalıyorlar.
Peygamber Efendimiz'i bilmeden, hiç duymadan güneşe, aya, kainata bakıp Allah'ı bulan insanlar da var mıdır? Olabilir. O Allah'ın aşkına, şevkine, cezbesine kapılıyor. Peygamber aklına gelmiyor. Bak şimdi bir şeyi bir bilip kabul etmemek var. Bir de duymamışsın. Şimdi gene yoldan örnek vermiştim. Otoyol var diyor adam. Bir de D100 var diyor. Bir de E90 var. Ben otoyolu görmediğim için kabul etmiyorum, bilmiyorum. Görsem inkar etmem. Görüp inkar etmek ayrıdır. Görmeden kabul etmemek ayrıdır. İkisi farklı şeyler. Adamın derdi Peygamber Efendimiz'i inkar etmek değil. Bilmiyor Peygamber Efendimiz'i. Diğeri ise görüyor, mucize gösterdiğini biliyor ama inkar ediyor. İkisi farklı şeyler. Yani görüp inkar etmek ayrı, kabul etmemek, inkar etmek ayrı. Bir de bilmemek, hiç bir haber kalmak, duymamak ayrı. Bu ikisi farklı şeyler. Dolayısıyla bir adam Peygamber Efendimiz'i hiç duymadan Allah'ı bilse o adam kafir diyemezsiniz. O adam müşrik diyemez. Duymamış çünkü, bilmiyor. Ama duysa, Muhammed diye bir adam var, Allah'ı anlatmış, Kur'an'ı anlatmış, İslam'ı anlatmış, bir dava atmış ortaya. Yok ben onu kabul etmiyorsam o zaman kafir olur. İkisi farklı şeyler. Anlatabildim mi? Bir duymamak, bilmemek var, o mesul olmaz. Duymamış peygamberi. O noktada cahil kalıyor. Marifet ilahiye karşı, yani Allah'tan başka kimseyi bilmediğinden, peygamber de bilmediğinden la ilahe illallah demek o adama yetebilir. Bu adam kurtulabilir. Bak kurtulur değil. Belki kurtulabilir. Fakat peygamberi işiten ve davasını kabul eden adamlar onu tasdik etmezse Cenab-ı Hakk'ı tanımaz. Onun hakkında la ilahe illallah kelamı sebebi necat olan tevhidi ifade edemez. Peygamberi duyduktan sonra mesela Ebu Cehil, hani o zamandan bu tarafa doğru gelelim. Peygamberi görmüş, davasını duymuş, işitmiş. Deseydi ki Muhammed ben seni kabul etmiyorum ama Allah'ı kabul ediyorum. Kurtulabilir mi? Kurtulamaz. Peygamberi gören, işiten, davasını duyan önce peygamberi kabul edecek. Ha peygamberi duymadı, görmedi, bilmiyor. Tebliğ gelmedi. Tebliğ ulaşmadı. Adam bir ormanda yaşıyor. Düşünüyor, bakıyor, her şeyi görüyor, hesap ediyor. Ya bu kainat diyor bu kadar intizamlıysa bunu yaratan birisi vardır. Ben o yaratan zata iman ettim diyor. Ben onu kabul ettim diyor. Bitti. Bu adam kurtulur. Muhammed Resulullah demesi gerekmez bunu. Hani uç örnekler veriyorum tam anlayalım diye. Ama peygamberin işiten, davasını bilen, duyan dese ki ya ben seni kabul etmiyorum, ben Allah'ı kabul ediyorum dese kurtulamaz. İşte aradaki ince çizgi ayrı. Onun için deizm, deistler kurtulamazlar. Mutlak kafir gibidirler. Yani bu asırda çoğalan peygambere ihtiyaç yok. Ben kendim kendime yeterim. Kuran bana yeter. Sünnete ihtiyaç yok. İşte Allah'ın emirleri yeter. Peygamberin söyledikleri benim için ehemmiyeti yok diyen adamlar mutlak kafir olur. Kurtulamazlar yani.
Peygamberi işiten ve davasını bilen adamlar eğer onu tasdik etmezse Cenab-ı Hakk'ı tanımaz. Onun hakkında yalnız la ilahe illallah kelamı sebebi necat olan tevhidi ifade etmez. Yani o adam la ilahe illallah demekle kurtulamaz. Peygamberi kabul etmek zorunda mecburiyetinde. Evet, çünkü o hal bir derece medarı özür olan cahil ademi kabul değil, kabul ademdir. Şimdi ademi kabul başka, kabul adem. Ademi kabul cehalet. Duymamış, bilmiyor. Kabul adem, duymuş, biliyor, inkar etmeye çalışıyor. İkisi farklı. Ademi kabul, kabul adem. Ama dediğimiz gibi hatta mesela İmam-ı Azam'ın tespitine göre, içtihadına göre bir örnek vereyim daha iyi anlayın diye. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam peygamberliği döneminde bir tane bedevi araba gidiyor. Hiç tanımadı, bilmedi. O onu tanımıyor, o onu tanımıyor. Gidiyor diyor ki ben Allah'ın elçisiyim. Muhammed ismim. İşte bu da kitabım, hak kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Davasını anlatıyor adama. O bedevi Peygamber Efendimiz'i kabul ediyor, iman ediyor. Bakın çok ince. Peygamber Efendimiz'i kabul ediyor, iman ediyor. Tamam ben seni kabul ettim. Ama Peygamber Efendimiz oradan gittikten sonra tanımıyor ya Peygamber Efendimiz'i. Kabul etti. O gitti oradan. Biraz sonra onun yakın arkadaşı, ahbabı, dostu, annesi, babası, güvendiği birisi geldi. Dedi ki ya bu Muhammed var ya yalancıdır, seni kandırır, peygamber falan değildir. O adam diyor tekrar inkar etse mesul olmaz. Dinimiz ne kadar güzel. Bak. Anlaştık mı? Güvendiği adam gelse desek ya Muhammed yalancıdır sen ona bakma. Haşa meczuptur o. Peygamber falan değildir. Ben senin 40 yıllık dostunum. Dese geri diyor o peygamber ona inkar etse o adam mesul olmaz diyor. Ne kadar güzel, hassas bir şey yani. Peygamberin tasdik edilmesi lazım. Mesela şimdi bizde de oluyor bazen. Ya biz Peygamber Efendimiz görmeden iman ettik. İşte sahabeler görüp iman etmiş. Bizim imanımız daha kuvvetli. Hayır öyle değil. Biz 1400 yıldır binlerce insanın kabul ettiği şeyi kabul ediyoruz. Çok kolay bizim kabul etmemiz. 1400 yıldır alimlerin, hocaların, filozofların, yüz binlerce insanın kabul ettiği bir şeyi kabul ediyoruz. Zor değil ki. Ama o sahabe, yani o zaman eskiden müşrik, bedevi Arap, Peygamber Efendimiz'i insan suretinde görüyor bir kere. Ben peygamberim diyor. Kabul edip iman ediyor. O imana senin imanın yetişemez ondan dolayı. Anladık mı? Delilsiz kabul ediyor. Hüccetsiz kabul ediyor. Bu simada yalan olamaz diyor. Kabul ediyor. Çok acayip bak. Peki biz 124 milyon evliya, asfiya, kitaplar, yazılan onlarca eserler, hadis kitapları, tefsirler. Bunların hepsini görüyorsun, işitiyorsun, hala şüphe duyuyorsun. Bu iman nerede, o iman nerede? Dolayısıyla tekrar edelim şimdi bu İmam-ı Azam'ın içtihadını söyledikten sonra hani manayı anlayalım diye.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın davasını işiten ve kabul eden adam, duyan, bilen, kabul eden, onu gören veya görmeden şu anda bu halde yaşayıp peygamberlik nübüvvet davasını işiten adam, ben Allah'ı kabul ediyorum ama peygamberi kabul etmiyorum, ahirete inanıyorum ama peygamberi kabul etmiyorum dese mutlak kafirdir. İmanı sayılmaz. Ama bir adam derdi peygamberi inkar etmek değil, duymamış, görmemiş, bilmiyor. Davayı da duymamış. Herhangi bir yerde, bir Afrika'nın bir ormanında veya işte Rusya'da soğuk bölgelerde, Kuzey Kutbu'na yakın bir yerde yaşıyor. Kendi kendine düşünüyor. Ya bu kainatı yaratan birisi vardır, ben ona iman ettim. Bu adam kurtulur. Peygambere duymamış çünkü.
Tebliğ gelmemiş.
Tebliğ gelmemiş. Ama tebliğ geldikten sonra la ilahe illallah demek yetmez. Muhammedur Resulullah da diyeceksin. Onun için Kur'an-ı Kerim defaatle mesela değil mi? Mesela Muhammedur Resulullah diyor. Vellezine ma'ahu. Yani Allah ona Resulullah diyor. Onu nasıl kabul etmeyeceksin sen? Muhammed Resulullah diye Allah diyor. Veya işte beni seviyorsanız ona ittiba edeceksiniz. Onu da seveceksiniz. Onu sevmiyorsanız beni de sevmiyorsunuz. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer beni seviyorsanız ona ittiba edeceksiniz. Değil mi? Veya usvetun hasene. Yani size sizin aranızdan güzel ahlakı öğretici, her şeyinizi birebir tatbik etmeniz gereken, lazım olan bir elçi gönderdik. Usve-i hasene. En güzel ahlak ondadır. Onu taklit edin. Allah da diyor yani bana demeniz değil, onu da kabul etmeniz lazım diyor. Evet, çünkü ademi kabul başka, kabul adem başka. Ademi kabul cahillik, duymamış. O mesul olmaz. Ama kabul adem duyduktan sonra mesela şimdi bu son zamanda güncel 5-6 yıl 10 yıl önce diyorlardı ya işte bazı adamlar, hocalar, kendine hoca diyenler ya işte tebliğe gidiyorsunuz Avrupa'ya, Amerika'ya, şuraya buraya. Siz Muhammed'i fazla karıştırmayın. La ilahe illallah deseler yeter. İşte dinler arası diyalog falan diyorlardı ya. Şimdi daha <laughs> yerle yeksan olur, hiçbir eserleri kalmadı. O uydurma bir ifade, öyle bir şey olamaz. Anladın mı? Bugün Avrupa'da yaşayıp peygamberin dinini, davası duymayan birisi var mı? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Araştıracaksın kardeşim. Bugün teknoloji, evine bir elektronik eşya alırken yüzlerce video izliyorsun, araştırıyorsun. İnternette yorumlarına bakıyorsun, işte puanına bakıyorsun satıcı firmanın. Her şeyi herkes araştırıyor. Bugün peygamberin davasını duymamak gibi bir şey mümkün değil. Ha, olabilir mi istisna? İstisnalar zaten biz konuşmuyoruz. Ama şu anda bir adam bir Hristiyanla karşılaştık. Ya sen la ilahe illallah desen yeter. Muhammed Resulullah demene gerek yok demek o adamı dalalet atmaktır. Hem la ilahe illallah diyecek hem de Muhammed Resulullah diyecek. Üstad Hazretlerinin o Ehli tevhiddir, kardeşimizdir dediği nokta neresidir? Karşıda komünizm var, kapitalizm var, mutlak dinsizlik, mutlak Allah'ı inkar var. Diyor ki mutlak dinsizliğe mücadele etmek için en azından Allah bir diyenle beraber ahbap arkadaş olmak olabilir. Yani anlatabildim mi? Yani Hristiyanlarla o noktada yakınlaşmak mutlak dinsizliği göndermek için. Komünizmi, materyalizmi, Darwinizmi çürütmek için olabilir. Yoksa durup dururken kardeşim sen Hristiyansın madem Muhammed Resulullah demene gerek yok desen kendin de o da kafir olur. Anlaşıldı değil mi? Çok önemli. Evet, mucizatıyla kainat mucizatıyla, eserleriyle kainatın medar fahri ve nevi beşerin medar şerefi olan Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı inkar eden adam elbette hiçbir cihette hiçbir nura mazhar olamaz. Allah'ı tanımaz her neyse. Yani Allah'ın vusulüne vesile olacak yollarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın haricinde bir yol olamaz. Kur'an'ı anlamada sünnet-i seniyenin haricinde bir yol olamaz. Allah'ı tanımakta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği yolun haricinde bir yol olamaz. Tarikatların en büyüğü tarikat-ı Muhammediye'dir aleyhisselatü vesselam. Dahası yok. Ha bazı mesela adam diyor ya falan tarikat var, onlar sünnetten ayrı. Hayır, onlar da sünnet-i seniyenin yaptıklarını yapıyorlar. Fakat belki bazen bilmiyor ki adam sünneti yaptığını. Hani demin dedik ya, tıp hekimi aslında sünnette olan bir şeyi tavsiye ediyor. Ama bilmiyor ki Peygamber Efendimiz zaten onu sünnet seniyesinde var, tavsiye etmiş. Onun gibi. Evet, her neyse şimdilik bu kadar yeter. Hulasa La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesi birbirinden ayrılamaz. Bir adam la ilahe illallah dese Muhammed Resulullah demese kurtulamaz. İstisna olan bir iki durum var. O istisna durum duymamış olması lazım. Kendi kendine bulmuş olması lazım Allah'ı. O zaman o mesul olmayabilir tebliğ gelmediyse. Ama tebliğ geldi, Muhammed Resulullah ona ulaştı, o dava ulaştı. Hele günümüz teknolojisinde her şeyi araştırmak, soruşturmak, buluşturmak kolay. O adam, o kişi mesul olur. Kur'an'ın lisanıyla, Kur'an'ın tarifiyle, tasnifiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği sünnet-i seniyenin haricinde bir yol olamaz. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ gibi ayetler sünnet-i seniye olmadan Allah'ı anlamak, Allah'ı tanımak, Allah'ın marifetiyle nurlanmak gibi bir yolun olmadığını gösteriyor. Muhammedur Resulullah bitti.
Cenab-ı Hak inşallah ziyadesiyle sünnet seniyeden istifade etmeyi, Peygamber aleyhissalatü vesselamın nurundan feyizdar olmayı hepimize nasip etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.